Oğluma akşam pişiremediğim köftelerimi şimdi pişiriyorum. Bunlar da pişik kalanlar. Burada da köfte yağı, ziyan etmiyoruz akşam pişirdiğim yağı. Şimdi onunla tekrar pişireceğim köfteleri çünkü köfte pişti sade. Ben böyle köfteleri yapıyorum. Derin dondurucuya atıyorum. Daha sonra çıkarıp hazırda kullanıyorum. Bunlar akşam yaptıklarım. Oğluma pişiriyorum. Köftelerim neredeyse pişti. Bunları da ısıtacağım. Oğlumu doyurup işinin başına göndereceğim. Burada da içeceğini çıkardım. Ketçaplarını, zeytinli ekmek aldı kendine. Evet, oldu, köftelerimizi çıkarabiliriz. Evet, akşam kalan köftelerimi de ısıtıyorum. Bu tabağa koyayım, burası almayacak. Yine şöyle yapalım. Bunlar taze pişenler. Bunları da ısıtalım. Domates sosuyla daha da lezzetlensin. Anne elinden misler. Yeter, ısındı. Zaten pişik bunlar. Şöyle dökelim sıcak sıcak. Getirelim. Yoğurt da çıkaracağım. Evet, 5 dakikada annesi hazırladı. Köftelerini pişirdim oğlumun. Masasını hazırladım. Oğluma afiyet olsun. Ben de poşetlerimi yerleştirmeye başlıyorum.